بسم الله الرحمن <سؤال> الرحيم <سؤال> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كتاب سن ألا عطنج روايته رضي الله عنه رواية لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أرأيت لو كان بفناء أحدكم نهر يجري يغتسل فيه كل يوم خمس مرات ماذا كان مبقيا من درنه قالوا لا شيء قال فإن الصلوات الذنوب كما يذهب الماء الدرنا bana söyleyin şayet birinizin evinin içinden günde beş defa yıkandı bir nehir aksa o nehir kişinin kirinden geriye ne bırakır? Bir şey bırakmaz dediler. O da işte namazlar da suyun kiri giderdiği gibi günahları giderir buyurdu. ينا حضرت عثمان دان عمر ديو رضي الله عنه عثمان ديور رضي الله عنه قال كنت عند عثمان فدعا بطهور حضرت عثمان عبد السلمك جن سو رسول الله صلى الله عليه وسلم شو لابو ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم تؤتى كبيرة وذلك الدهر كله Farz bir namazın vakti girdiğinde abdestini güzelce alıp huşusunu ve rukusunu güzelce yerine getiren her Müslüman kişi için bu namaz büyük günah işlenmedikçe kendisinden önce işlenen günahlar için bir kefarettir. Bu da bütün namaz bütün zaman boyunca geçerlidir. Yani bütün namazlar için geçerlidir. Ya da yıl boyu bu şekilde kişi yaptığı sürece Allah Celle Celaluhu namazlarından dolayı onun günahlarına kefaret kılar. Hadis-i şerifte huşu geçmişti. Huşu kalpteki Allah korkusunun ağızlara yansımasıdır. Yani kişinin namazda Allah korkusundan etrafıyla ilgilenmemesi, gözünü sağa sola çevirmemesi ve benzeri şekilde bir sükunet hali içerisinde olmasıdır. Yine Hazreti Osman'dan gelen bir rivayette efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men etemmel wudu'a kema emarellah, fas salawatukaffaratun lima beynehunna. Kim Allah'ın emrettiği gibi abdestini tam alırsa kıldığı namazlar aralarındaki günahlar için keffarettir. Humran diyor ki Hazreti Osman Radiyallahu anh'ı gördüm abdest aldı Abdesini tamamladıktan sonra da gülümsedi. Sonradan için güldüğümü biliyor musunuz dedi. Biz de hayır dedik. O da şunu söyledi kendisi. Çünkü ben Peygamber Aleyhisselam'ı gördüm. Abdest alıp tamamladıktan sonra gülümsedi. Ardından Aleyhisselam şöyle buyurdular. etedrun minme dehiktu kulna Allah ve Resulü e'lem. Kale fe abde. Fe abdel إذا توضع فأتم وضوءه ثم دخل الصلاة فأتم صلاته خرج من ذنوبه كما ولدته Aleyhisselam biliyor musunuz neden güldüm dedi. Biz de Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. O da çünkü Müslüman kul abdestini güzelce ve tam olarak alıp sonra da namazına başlayıp namazını tamamlarsa annesinin onu doğurduğu gündeki gibi günahlarından arınmış olur dedi. Bu hadisimizi aynı zamanda Ahmet bin Hanbel de müstedinde rivayet ediyoruz. Yine Humran Hazreti Osman'dan rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men fa fe ahsenel vudu'a thumma salla Allahu lehu ma beynehu ve salatil ukhra. Kim abdestini güzelce alır, namazını kılarsa Allahu Teala o kişinin o abdestle diğer namazlar arasındaki günahlarını bağışlar. <laughs> Humran bin Eban'dan gelen bir rivayet. Şöyle dedi. Osman radıyallahu anhu ile beraberdim. O sırada müezzini geldi ve ona namaz vaktinin girdiğini hatırlattı. O da şöyle dedi. Peygamber aleyhisselamın yanındaydık. Bilal ona gelip namazı hatırlattı. Sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Lekad <laughs> erattu en uhaddithekum emran, summe bedeli en eskute. Fekulne ya Resulallah. حدثنا فان يكو خيرا سارعنا فيه وان يكو غير ذلك ننتهي عنه فقال ما من رجل مسلم يتوضا كما امره الله ثم يصلي كما امره الله يتم الركوع والسجود الا كفرت ما قبلها من الذنب عليه الصلاه والسلام سيزابر شيء بالدرمك استمشتم اما gördüm dedi Biz الله الرسول Bize onu bildir. Şayet hayırsa onu yapmaya gayret ederiz. Eğer öyle değilse ondan sakınırız dedik. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam Allah'ın emrettiği gibi abdest alan, rukusunu ve secdesini tam yapıp Allah'ın emrettiği gibi namazını kılan her Müslüman kişi için bu namazı önceki günahlarına kefaret olur dedi. Ebu Vail'den Osman bin Affan radıyallahu anhü abdest alırken gördüm. Üç defa ellerini yıkadı üç defa yüzünü yıkadı, üç defa ağzını ve burnunu çalkaladı, üç defa kollarını yıkadı, başını ve kulaklarının içini ve dışını mesetti. Sonra üç defa ayaklarını yıkayıp ayak parmaklarını yüzünü yıkarken de sakallarını hilalledi. Ardından Resulullah Aleyhisselam'ı gördüm, benim yaptığımı gördüğünüz gibi yaptı dedi. Hadisin orijinalini de okuyalım. Ra'aytu Osman ibn Affan yatawadda فغسل يديه ثلاثا وغسل وجهه ثلاثا ومضمض واستنشق ثلاثا وغسل ذراعيه ثلاثا ومسه برأسه وأذنيه ظاهرهما وباطنهما ثم غسل قدميه ثلاثا ثم خلل أصابعه وخلل لحيته ثلاثا حين غسل وجهه ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل كالذي رأيتموني فعلته أفانا مزاري السلام ربنا اتنا في عم برمزه صحابي كلام طعبين اتبطعبين وقيامتها ذو النرجزه <سؤال> لك ويمنع يوم من العيد مصر عظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون السلام على المسلم والحمد لله رب العالمين